Ferdi Bey'i ilk gördüğüm başkan adayı olarak görüldüğü gün insan, büyük bir insan, bu Manisa'ya çok yararlı bir insan olacak gözüyle bakıyordum. İle görüşmek nasip olmadı. Sevgim onu uzaklarda gördükçe çoğaldı. Hastanede 3 gün gece yarısına kadar bekledim, oturdum, ağladım, ağladım. Ağlarken de bu şiiri yazdım. Her gördüğü kişiye mutlaka diyaloğa girerdi. Mutlaka bir sorununu sorardı.
Gerçekten acısını çok derin yaşadık. Koca bir ülkenin, koca bir kentin aynı acıyı bu kadar derinden yaşayabileceğini hiç ummazdım. Hepimiz aynı kocaman acıyı yaşıyoruz hep birlikte. Beni en çok etkileyen yanı Ferdi Başkanımızın yoksula dokunabiliyor olmasıydı. Gerçekten halktan, emekçi halktan, alın teriyle kazanan halktan yana olmasıydı. Onların dertlerini anlayabilmesi, hemhal olabilmesi ve mış gibi değil, gerçekten anlayarak ve çözüm üretebiliyor olması.
Duygularımız çok karışık, çok karmaşık. Sanki evimizden kendi cenazemiz çıkmış gibi, abim vefat etmiş gibi, öz abim olsaydı, o vefat etseydi ancak bu şekilde bu kadar üzülebilirdim. Söyleyecek çok şey var ama kelimeler artık kifayetsiz.
Aslında şu an bulunduğumuz yer bile Fatih Nikah Salonu'ydu eskiden. Fatih Sergi Salonu olmasında en büyük katkısı olan hepimizin abisi, hepimizin canı olan Ferdi Başkan sayesinde buradayız ve maalesef ki taziye evi olarak kullanılıyor şu anda. Türkiye'den Atatürk geçti, atamız geçti. Manisa'dan da Ferdi Başkan geçti. Hepimizin yüreğine dokunan biriydi. Bir mekanını cennet eylesin, makamını âli eylesin. Biz ondan razıyız. Asıl o bizden razı olsun. Kelimeler kifayetsiz kalıyor ki. Çok başkaydı hepimiz için.